Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte VMware Workstation üzerinde iki sanal makineyi birbirleriyle haberleştirmeye çalışacağız. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle temel bir bilgi vereyim. Normalde sanal makineyi internete çıkarmak için biz bridge mode kullanıyorduk ağ bağdaştırıcılarından. Ve hatırlarsınız ki birden çok ağ bağdaştırıcısı ayarımız bulunuyordu. İşte bridge, NAT, host gibi birçok ayarımız bulunuyor. Biz bu iki sanal makineyi de var olan fiziksel ortamımızdaki DHCP sunucusundan uzak tutup tamamen sanal bir DHCP sunucusuna aktaracağız. Yani kendi içerisinde bir ağ oluşturacağız ve bu ağ ortamda DHCP sunucusu ile birlikte sanal makinelere IP dağıtacak. Haliyle aynı network içerisinde bulunan sanal makinelerde birbirleriyle haberleşmiş olacaklar. Peki bu nasıl olacak? Önce VMware Workstation açalım. Açıldı. Ben daha önce çekmiş olduğum videolarda Windows 7 kurdum. Yanında da hemen bu videoyu anlatabilmek için Windows XP kurdum. Çok eski bir ISO kalıbı bulunuyordu. Hatırlarsınız Perfect XP dediğimiz bir sistem vardı. Her neyse, önce biz bu sistemlerin ikisini de başlatalım. İkisinde de herhangi bir ayar yok. Yani ekstra şu an yapmış olduğum bir ayar yok. İkisinin de şu an ağ bağdaştırıcı ayarları bridge modda. Yani benim fiziksel makinem nasıl bağlıysa aynı şekilde sanal makinemde fiziksel makinemin ayarlarını kullanacak. Şimdi bizim bu videodaki amacımız Windows 7 ve Windows XP'yi tabiri diğeriyle birden çok sanal makineleri aynı network içerisinde tanımlayıp onları haberleştirmek olacak. Bu bizim birçok avantajımıza yarayabilir. Küçük bir örnek vereyim. Windows Server kurduğunuzu düşünün. Windows Server'ın kendi DHCP rolü bulunuyor. Bu DHCP ile sanal makineleri IP dağıtacağını, mail sunucusu kurabilirsiniz. Sunucu üzerinde birçok ayar yapabilirsiniz. Birçok denemeleri bunun üzerinde yapabilirsiniz. Ama başlangıç olarak VMware'in size nasıl bir çözüm sunduğunu öğrenmemiz gerekiyordu. Bu videoda bunu başlamış olduk. Hoş geldiniz dedi. Bu arada açılış sürelerini de hesaplamış oluyoruz. Windows 7 daha kısa sürede açıldı tabi. <laughs> XP modifiyeli olduğu için biraz geç açılmış olabilir. Bu ekranı hatırlarsınız.
Bakın şu anda bir ağ problemi yaşıyormuş. Ben hemen ayarına bakıyorum. Şu anda bridge modda, bir sorun yok. Yani beni şu anda bu mod ilgilendirmiyor kısaca. XP'ye bakıyorum. O hangi modda? Şu an NAT'mış. İstersek bunu da bridge yaparız. Önemli değil. Bridge dursun. Şimdi bizim 4 adet Network Connection bağlantı türümüz bulunuyor. Bridge, NAT, Host veya Custom. Ben belirleyebiliyorum Custom'ı. Buradan direkt NAT'ı kullanacağız. Yani NAT'ı seçeceğiz ama NAT'ı buradan seçmeden önce custom ayar yapacağız. Yani NAT'ı direkt seçmek yerine özelleştirebileceğiz. Kendimiz sanal ağ editörüyle bu ağı özelleştirebileceğiz. Peki nasıl? Şimdi ben buradan bir şey seçmiyorum. Bunu direkt kapatıyorum. Bunun ağıyla ilgilenmiyorum. Bunu zaten VMware Tools'unu vesaire kurmuştuk. Edit menüsünden Virtual Network Editor'a tıklıyorum. Configuration geldi karşıma. Buradan ayarları değiştir diyorum. Şimdi karşımda 3 adet VMnet sanal ağ adaptörü çıkıyor. Birisi bridge, diğeri host only, diğeri de NAT'mış. Beni ilgilendiren NAT. Bakın açıklamasında da diyor: Share it host IP address with VMs. Şimdi ben bu ayarı seçerek, yani ben bu ayarı daha doğrusu sanal bilgisayarlarımıza seçtirerek otomatik IP dağıtımını yapacağım. Ben bunu seçer seçmez altta bir ayar oluşuyor. Subnet IP'miz ve network'ümüz bulunuyor. Aşağıdaki seçeneklere bakalım. Connect a host virtual adapter to this network. Host virtual adapter name VMnet 8. Aslında açıklama gayet basit. Sanal ağ sunucularını bu ağ üzerinden bağlandır diyor. Ve aşağıda da DHCP servis ayarımız bulunuyor. Şimdi subnet mask'ı, subnet IP'mizi değiştirebiliyoruz. 168, 120 değil de ben 15 istiyorum veya 75 istiyorum. Yani bu tamamen benim tercihim. C sınıfı bir IP. DHCP ayarlarına giriyorum. Diyorum ki sanal makinelere IP aralığını, bakın bildiğiniz DHCP sunucusu gibi sanal bir DHCP sunucusu. IP aralığını 75.2'den ya da 3'ten başlat diyorum. Bu network'ı tanımlıyorum. Ta ki 155'e kadar diyelim. Aşağıda kira süresi bulunuyor. Bu bizi çok hani ne kadar ilgilendirir? Bu size kalmış olan bir şey. Tercih meselesi. 2 gün diyelim. Maksimum 3 gün diyelim. Varsayılan 5 gün olsun. Çakışacak. 8 gün yapalım. Tamam diyorum. Ben VMnet 8'de NAT ayarını yapmış oluyorum. Zaten hemen sırada NAT settings de bulunuyor. Bakın benim gateway IP'm 120.2'ymiş. Halbuki gateway'imin 120 değil de az önce değiştirdim. Değiştirmeden önce 127. Bunu 75 yapalım. Benim gateway'im bu olsun. Bakın aşağıda UDP timeout'ları bile belirleyebiliyoruz. Zaten IP versiyon 6 bile kullanabiliyoruz. DNS ayarımızı yapabiliyoruz. DNS hani ayarları ne kadar önemli olur bilmiyorum ama bu kadar detayı inmeme gerek yok bence. Port yönlendirmeleri yapabiliyoruz. Ama söylediğim gibi hani bu kadar amaca gerek yok. Belki bunu port yönlendirmesini, port açma gibi işlemleri SQL Server kurarak farklı makinelerden bir tane SQL Server sunucusuna bağlanmak için kullanabiliriz. Port yönlendirmeleri yapabiliriz. Bunlar tamamen bizim isteğimize bağlı olan şeyler. Ben şimdilik buraya NAT ayarlarına girmiyorum. Ancak gateway IP adresimizi buradan değiştirmemiz gerektiğini bilmenizi isterim. OK dedim ve gateway'i de değiştirdim. DHCP ayarında da .3'te demiştim. Tamamdır. Apply dedim. NAT servisi durdurdu, başlattı. DHCP'yi başlattı ve ayarları tekrar yükledi. OK dedim. Şimdi ben her iki makinemi de aşağıda dikkat edelim. Her iki makinemi de bu ağa dahil edeceğim. Bakalım neler olacak. Buradan VMnet 8 dedim. Zaten seçili. Bir şeyler oluyor. Şu an bağlantıyı kesti. Umarım bağlanır. Bağlandı. Gördüğünüz gibi. Karşıma hangi ağa bağlanmak istersiniz gibi bir şey pencere çıkması lazımdı ama ben onu gelmesini istememiştim. Bu yüzden gelmedi. Önemli değil. Bizim burada yapmamız gereken şey hangi IP'yi almış buna bakabilmek. Windows ve R tuşlarına basarak command line açabiliriz. Burada ipconfig komutuyla IP adresimizi bulabiliriz. Bakın gateway'im 75.2 idi. IP versiyonu 4'te de yani dağıtılan IP adresi de 75.4 olmuş. Görüldüğü gibi bunda şu anda herhangi bir sorun yok. IP adresini almış. Windows XP'ye gelelim.
Windows sürümlerinde çok böyle farklılık olacağını düşünmüyorum. Yani hangi Windows sürümünü yüklerseniz yükleyin. Mantığı aynı olacaktır. Belki firewall engellemesi vesaire olabilir ama düşünmüyorum yani. Bunda <laughs> çok eski bir sistem, inanın. Özlemişim de diyebilirim yani. Bakalım nasıl bir IP almış. Bakın bu da nokta 3'ü almış. Nokta 3'ten başlatmasını söylemiştim zaten. Nokta 3'ü bu almış. Nokta 4'ü de Windows 7 almış. Görüldüğü gibi her iki sanal makinemde ayrı ayrı IP adresleri almış. Pekala ping atalım. Bakalım atacak mı? Şimdi ping atacağız ama bir ayar söylemem gerekiyor. Eğer ping'i atmazsa zaten şuradan direkt şu sonuca varabilirsiniz. Güvenlik duvarı bunu engelliyor. Direkt bunu söyleyebiliriz. Şimdi Windows 7 1.4 almıştı. Pardon, 75.4 almıştı. 3'ü de XP almıştı. Hatta ipconfig ile de bunu size göstermiştim. Şimdi size nokta 4'e yani 75.4'e ping atabiliyor muyum? Bunu göreceğiz. Zaten yazmışım. Bakıyorum ping ediliyor mu? İstek zaman aşımı olacak büyük ihtimalle. Öyle de oldu. Şu anda makineye erişemiyor arkadaşlar. Ping network'te şöyle bir olay vardır. Ping atarken karşıki tarafa ARP paketi de atar. Yani ping komutunun içeriğinde böyle bir şey vardır. Paket karşıya ulaştırılır. TCP protokolü ile paket karşıya ulaştırılır ancak karşıki taraf sizi bunu engellerse zaman aşımına uğrayabilir veya engelleyen bir şey vardır yüksek ihtimalle. Bu yüzden de böyle söylüyor. Şu anda %100 kaybımız var. Yani ping atamıyoruz. Windows 7'nin firewall'unu kapatalım. Şöyle baştan girmeyi gösterelim. Firewall dedim, durumu denetle diyorum. Şu anda bağlısın diyor. Devre dışı bırakalım. Ortak ağ konumu, her şeyi devre dışı bıraktım şu anda. Şimdi tekrar deniyorum. Bakın %0 kayıpla Windows 7'ye başarılı bir şekilde ping atabildim. Windows 7'den Windows XP'ye ping atabilecek miyim? Büyük ihtimalle atamayacağım çünkü bunda da firewall var. Bunu da hemen kapatalım. Bunu da kapattım. Ping dedik. Hiç şeye gerek yok zaten hafızasında. 75.4'tü. Bakın şimdi arkadaşlar. Pardon, nokta 3'tü galiba. Fark etmez, her ikisine de şu anda ping atabiliyor başarılı bir şekilde. Bu sayede VMware Workstation üzerinde iki ayrı sanal makineyi bir ağa dahil edip bunları birbirleriyle haberleştirmiş olduk. Bunun birçok faydasını söylemiştim size. Her şeyi test edebilirsiniz. Yani bir LAN üzerinde ne test edilebiliyorsa burada da aynı şeyleri test edebiliyorsunuz. Bunda hiçbir sakınca veya hiçbir sorun yoktur. Emin olun, istek zaman aşımına uğrayan bir şey olursa da zaten, yani ayarları doğru yaptım ama zaman aşımına bir şey uğruyor diyorsanız bir şeyi buna engelliyor demektir. Yani gönderilen, atılan paketi firewall bunu engelliyordur. Engellediği için de böyle bir hata veriyordur. Böyle bir bilgi mesajı geliyordur. Bundan kaynaklı olduğu düşünülür zaten genellikle de ve gördüğünüz gibi firewall'ı kapatınca da işe yaradı. Bu sayede iki makineyi haberleştirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.